Merhaba dostlar, kanalımıza ve köyümüze hoş geldiniz. Evet, köyümüzün merkez çeşmesi. Maşallah gürül gürül akıyor. Evet, köyümüzün yakışıklı bekçisi geldi. Ne yapıyorsun? Seni gidi yakışıklı yaramaz seni. Evet dostlar, sizler için biraz köyümüz için gezelim. Evet, komşumuz koyunlarını gütmeye gidiyor. Maşallah. Ne tatlı koyunlar. Rabbim bereketini arttırsın. Evet dostlar, köy hayatı bir farklı güzel. Huzur veriyor. Sessiz, kuş sesi, huzur sesi. Evet, gezmeye devam ediyoruz. Eski ambarlar. Eskiden buğday, arpayı bu ambarlara koyarlarmış. Evet, komşumuzun keçi yavruları. Maşallah. Ne tatlı dostlar. Ay, sizi veren Allah'a kurban olurum. Ne tatlısınız siz öyle. Yerim sizi. Evet, gezmeye devam edelim. Köyde kimse kalmadığı için evler eskimeye başlamış dostlar. Bakım olmadığından. 15-20 kişi anca yaşıyor köyümüzde. Gençler Bursa'da, Soma'da, Kütahya'da çalışıyorlar. Evet, eski muhtarımızın evi. Evet, yeni camimiz. 6 veya 5 sene anca oluyor yapılalı. Evet dostlar, köyde kimse olmadığından, bakımsızlıktan yıkılmış evler. Aslında huzur köyde ama kıymetini bilmiyoruz dostlar. Evet arkadaşlar, köyümüze yağmur yağmaya başladı. Evimizin balkonundan doğaya karşı, yeşilliklere karşı güzel bir manzara çekeyim dedim sizler için. Umarım videomuzu beğenirsiniz.
Sesim az gelebilir. Yağmur sesinden dolayı kusura bakmayın dostlar. Burada çekimime son veriyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hopanlar Köyü'nden tüm dostlara kucak dolusu selamlar.